Şu soru çok geliyor bana. Hocam A Level mı, IB mi, AP mi, o mu, bu mu, şu mu? Aslında bu sorunun cevabı o. Uluslararası bir müfredat her ülke tarafından kabul edilir, değil mi? Bu soru size geldiği zaman ne diyorsunuz?
Açıklıyorum çünkü hepsinin avantajı var, dezavantajı var.
Evet.
Sen nereye gitmek istiyorsun? Yani varmak istediğimiz yeri net bilirsek o zaman hangi programı seçeceğimiz çok daha açık, alenen ortada olacak.
Evet. Hı hı.
Bildiğiniz gibi AP daha fazla Amerikalarda kullanıyoruz işte gibi gibi.
Evet.
IB ve A Level sorusu çok geliyor bana. Çünkü bizim ülkemizde IB daha popüler.
Hı hı.
Daha fazla okulda var.
Kesinlikle.
Dünyada da biraz daha popüler diyebileceğimiz bir noktada. Burada öğrencinin yapısı yine çok önemli. Çünkü mesela IB'de daha farklı bir yapı var. Daha fazla yazma var. Daha fazla proje odaklı, daha fazla ders alıyor.
Evet, evet, Sunum.
A-Level'da biraz daha kağıt üzerinde, daha az ders aldığı, daha köşeli bir program.
Daha geleneksel sanki değil mi hocam A Level?
Evet, aynen öyle. O yüzden böyle çocuğun da karakterine göre, getirdiği hazır bulunuşuna göre tercih etmek lazım açıkçası.
Hangisi daha zor sizce? Bana bu soru da geliyor.
Bence IB daha zor. Çok da netim yani.
Evet, bence de. Sence hocam?
Daha yorucu, daha emek harcayıcı. O yüzden IB, evet, evet, evet,
Bir de tek tek puanlanıyor ya hocam yani 31, 32, 33 o bir gerginlik. Öbür tarafta harf puanı var, arada buçuklar yuvarlanıyor falan gibi bir durum var yani <laughs>
Evet, evet, evet.
evet, evet,
açıkçası. Hani bir öğretmen tarafından da bakarsam tek tek puanlamak her zaman daha zordur.
evet.
Evet.